Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars video çekeceğiz. Hesaplaşma kasacağız. Yani kupa kasacağız.
Arkadaşlar I D'mizi belki yorumlara yazabiliriz. Arkadaş olabiliriz.
Yorumlara yazmanıza gerek yok. Direkt buradan gösteririz.
Olur.
Üçleme mi açayım? Çift, çift mi?
Çift. Ya da üç.
Çift açtık.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar I D'mi ben şöyle göstertiyorum.
Hangi karakteri seçsem şunu seçtim.
Oğlum I D'm nerede yazıyor? Bir boku da bilmiyorum.
Arkadaşlar bu karakteri ben iki gün önce çıkardım. Hatta dün çıkardım.
Şu I D mi ya? Profil resminin altındaki I D mi oluyordu?
Evet.
Arkadaşlar I D'm böyle. Gelseniz. Profil şeyim de şöyle. Gelseniz. Kare kodum. Böyle fotoğrafını çekip o da kapatabilirsiniz. O zaman başlayalım.
Bu karakteri ben arkadaşlar dün çıkardım. Ve doksan sekiz kupayım.
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Evet.
Evet.
Edgar'la beş yüz yetmiş dokuz kupa lan çocuk. La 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 la.
Haydi başlayalım. Ben bu karakter dün falan yok. Ben bu karakter dünden önceki gün çıkarttım. Ne diyorsun?
Ne diyor oğlum?
Arkadaşlar böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız
Arkadaşlar bende Ali de var.
böyle içerikleri artık çekeceğiz arkadaşlar. Böyle videolar.
Arada kaynayabilir bu videolarımız.
Evde tek başıma <laughs> o, o video çok saçma oldu arkadaşlar. İzlerken sıkılırsınız.
G T A oynuyorum ben orada.
Ama yine de izlemenizi öneririm.
Çünkü izlemeyin.
<laughs> Ben orada vili vili yaptım. <laughs>
Belki iki bin on altı vurduğumda doğum tarihi.
Aha bak bak bizim arkadaş gidiyor.
<laughs> Bizim arkadaş.
Bizim arkadaş geberdi. Oha. Oha öldürürdü la az kalsın Chester'ı. İsmi neydi oğlum?
Chester.
<laughs> Chester.
Lan Mortis'e bak, uçtu Mortis.
Arkadaşlar bizim videolarımızı seviyorsanız kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendimizi çok övdük. Övdük dediğim yani öyle şeyler değil.
Dövdük.
<laughs> Yok dövüldük Allah Allah.
Yok övdük.
Arkadaşlar espriyi dolaba koyarsanız da olur. Soğuk espri.
Sus Allah Allah.
<laughs> Yo buz espri. <laughs> Lan son bir saniye kalmıştı.
<laughs> Nasıl lan? Ben de bunu bu doğar diye niye tekrar oynamıyorsun?
Aha dört art. Sen de ben doğarım diye <laughs> öldün. Vili vili. Abu Bakar kartı koyar. Arkadaşlar ben Galatasaraylıyım. Siz hangi takımlısınız?
Yorumlara yazmayı unutmayın.
Muslera da gittim mal gibi.
Arkadaşlar yorumları açmayı bilmiyoruz. Biz YouTuber olacağız büyüyecek bir de.
<laughs> Arkadaşlar arkadaşlar.
Büyüyeceğiz de YouTuber olacağız bir de. Daha yorum açmayı bilmiyoruz.
Yorumların nasıl olduğunu yorum açmayı bilmiyoruz arkadaşlar, Ali'nin dediği gibi. Arkadaşlar Ali'nin sesi duyuluyor mu hiç, hiç bilmiyordum.
Aha adam.
Melemez melemez.
<laughs>
Götü yandı gelemez.
Arkadaşlar az önce videoyu başlattım.
Allah öldük.
Yanlışlıkla elim çarptı, kapattım. Bir de videonun beşinci dakikasında falandık. İnşallah bu da öyle kapanmaz. Evet, bu videoyu izliyorsanız bilin ki kapanmamıştır. Ne diyorsun ya?
Şu an videoda mıyız lan? <laughs>
üç dakika otuz beş saniyesinde. <laughs> Hadi bakayım, Juju aldım. Juju'm benim kaç kupa biliyor musun?
Juju'yla bu kardeş biliyor musun?
Aa, Juju'yu alamadım.
Oğlum. Bu suda yüzebiliyor değil mi?
Juju üç yüz. Yok, uçuyor.
Allah Allah. Ben bu videodan sonra işte video diyorum hesap. Ah.
Bugünden <laughs> ben bu videodan sonra
Bu maçtan sonra şey neydi? Ali'yi alacağım. E, Brawl Stars'ı bugünlerde oynayanlar bilir. Adam ters ters atış.
melemen melemen götüm yandı <laughs> gele.
Götüm ya.
Ah şeyle gittin geberdin. Tahtalı köyde bize biraz tahtalı yemekler gönder.
Evet arkadaşlar, bu maçta oynayan çocuklar ya da bizim gibiler.
Çok soğuk espri. <laughs> Çocuk. <laughs> Belki çocuklar oynuyor. Belki yere kadar kişiler oynuyorlar. dört beş yaşında çocuk. Yok, beş yaşında.
Evet arkadaşlar, bizim yaşlarımızdaki çocuklar bu oy hesap bu maçta oynuyorsa şu an.
<laughs> Bebeler. <laughs> Bizle oynamak isteyenler I D'me şey atabilir, istek.
Ha bak bize sinirlenmişler. Biz YouTuber'ız ya.
Ama benim bakın şurada bir şey çıkıyor bak. Şurada bak.
Grif, Grif'i öldürmeye geliyorum.
Şurada bir şey çıkmış. <laughs> Ne diyorsun oğlum? Aha Griff gitti, öldürdüm. <laughs>
Hesaplaşmaya kaldık.
Aha şunun ultisini de atayım da gitsin adam bulsun. Bak bunu takip et, bak adamın yerini biliyor bu.
Bizim bir ara Nita'nın ayısı adamları gördüğü diye hatırlıyor musun abi?
Bak gördün mü? Hatta öldürdü adamları.
Yarısını.
Sonra biz kazandıydık. Aha.
He.
Oğlum biz neyiz ya?
Lan dönerek gittim. <laughs>
Kendimi övmek gibi olmasın ama mükemmeliz.
Aga be.
Oy, üç savaş kazandı demiş, savaşmış.
Uykum geldi ya. Bir de biz bunu saat kaçta çıkıyoruz? on yedi on bir oldu saat.
Saatin kaç olduğunu gösterdim. Lan eyvah.
Abi benim şarj azalmış da seninki kaç bir?
<laughs> Hiç de olmamış. Saatin kaç olduğunu gösterdiğim görüyorsunuz. Sol yukarı.
Ben bir su içip geleyim, hazırı çekelim de.
Başlayayım mı dostum?
Başla sen. Ben su içip geleyim hemen.
Başladım gitti. Başlayayım. Başladım. Gelin kesin başlayana kadar gelmeyecek bak.
Abi oynat benimkini.
Lan ben seni niye oynatayım? Ben seni korurum.
Melemen, melemen, gözüm yandı gelemem. O Ali'nin telefonu ben ettim arkadaşlar. Döndüm Mevlana yaptım. Bir daha yapayım.
Kulu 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 kulu.
Döndüm Mevlana gibi.
<laughs> Top kafalı.
Yok kafa topu. <laughs>
<laughs> Top savaşı.
Arkadaşlar böyle yarın yarın buluşalım da.
Ortaya kapalım bence abi biz.
Annen tabii annen keşke hiç çizilmeseydi. Yarın çekerdik.
Neyi?
Yarın da inşallah biz size geliriz çekeriz yine.
İnşallah.
Arkadaşlar her gün video çekeceğiz arkadaşlar. Video bulabilirsek çekebileceğiz ama.
Bel. Arkadaşlar her video çekmeden önce düşünüyoruz yarım saat. Ne videosu çekelim? Bizim yorumlara yazalım.
Bak şurada bir şeyler çıkıyor değişiyor.
Lütfen. Ben ortaya kaptım abi.
Fırın gel kardeşim. O fırını öldürdüm. Anita.
Arkadaşı da aldım.
Fırın.
Fırın.
<laughs> Kurabiye adam.
<laughs> Abi ben öldüm, sen ölme.
Sen öldün mü?
Evet.
Yo.
Luk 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 luk.
Gördün mü? Yüze yüze geldim. Sen öldüm dedim ben koşa koşa geldim. Bak senin yüzünden, bak senin sayende adam suda yüzmeyi öğrendi.
<laughs>
Amber.
Ember, Ember, Ember.
Amber. Oha! Nasıl patlattı lan öyle?
Oha! Anasını.
Hadi gel El Primo beni burada öldür. El Primacı.
E Primo.
Kafama atlama.
Lan Primo öldürdü beni. Hayır.
Primo burada oğlum. <laughs> Arkandaki Dynamike.
Hayır ölmeyeyim de. Yeterli bana.
Anam. Oy. Atla dedim atladılar.
Öldüm ben, kaç sen kaç.
Ben nereye kaçabilirsem ki?
Onlar öldürüyor.
Adamlar hayvan gibi oynuyor maşallah. Maşallah.
Tamam hesaplaşmaya kaldık.
<laughs> Tamam yendik.
beş saniye daha ya.
dört, üç, bir.
Abi suda dur, ben suda mı doğacağım, bir bekle.
Yok sen orada ışınlanacaksın.
<laughs>
Harbi ışınlandı çocuk. <laughs> Gel bakalım.
Anam öldü. Belki.
Öldüremez. Amber ben de gebert.
Amber.
Ulan ben de öldüm.
Aga.
Oha adam odunu kırmış.
Budunun <laughs> adam neyi kıracaktı?
<laughs> Aa bin, bin şey aldım.
Bir şey mi?
Bin chat aldım.
Bir şey. X P. <laughs>
<laughs> Süper Ender bok çıktı.
Karakter çıkacak he, aynen abi.
Evet kardeşim Süper Ender'den.
Süper Ender'den belki Ender karakter çıkacak.
Ali'nin şeye bak.
Hiçbir bilmiyoruz.
on savaş kadınlar sen bir tane hiper şarj veriyor. Aman tanrım. Çok kötü. Ben hiper şarj yerine karakter çıkmasını istiyorum. Zaten karakter daha iyi. Melemen, melemen. Karakter mi değiştireceksin?
Hayır. Bak abi.
Bence bir dahakine baz al. Ve hatta bunda dur ya, bu iyi.
Bazı bunu iyi.
Bu iyi.
Ben hatta bunu kasacağım artık.
Ben de artık rujumu kassam. İkimiz de en düşük karakterleri mi kassak? Yarın ben öyle bir video atarım. En düşük karakterimi kasıyorum.
Benim en düşük karakterim ya e, Bull'dur.
Benimki Ja Jong'tur.
<laughs> Ya Jong.
<laughs>
<laughs> Ana.
Oğlum yazılışı öyle okunuş nasıl ki? <laughs> Jajong değil mi?
Jeyong. Jeyong.
Yo Jajong.
Jayong.
<laughs>
Jayong. Aynen kanka.
Yaprağın içindeyken daha çok atıyorum. Suya çıktım.
Sudan daha çok.
Sudayken su atıyorum.
Sudayken su.
Taştayken taş atıyorum. Bakın buradayken de bunu atıyorum.
Yok taş.
Anam adam. Oha! Lan rastgele attım, adamın kafaya düştü. Senin yanına gelen adam vardı ya.
Dop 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 dop.
Nasıl gebermeyi becerdin ya?
Değil mi?
Bak bak benimkine bak. Benimki de geberdi.
<laughs>
Aha şulop. Şulop şulop. Aha şulop. Aha şulop.
Beş da beş dakika bekle. Yajong. Jayong.
Jajong.
Jajong.
Bakın arkadaşlar. Bu şeyin içindeyken daha fazla atıyorum.
Bile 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 bile. <laughs> Uçarak gittim lan.
Sen de şu karakter geldi değil mi eski hesabına?
Hmm. Aga be.
Aga be.
Aga.
Aha geberttim. Yok gebermemiş.
Aynen geberdi. Ölse de gebermez o.
On, o iki, iki canlı. Yok o kedi canlı. Dokuz canlı.
Kedi canını.
Kedilerin gerçekten dokuz canı mı var lan?
Beş.
Oyunlarda mı öyle yoksa gerçekte de mi dokuz canı var?
Dokuz can.
Dokuz canlı hayvan. O canlar biz olsa var ya ben kendim bıçaklardım. Şaka yaptım lan gülün diye.
<laughs>
Güldünüz mü? <laughs>
Ah ah.
Arkadaşlar siz bizim videolarımızı seviyor musunuz bilmiyorum ama abone olun lütfen, lütfen abone olun.
Lütfen.
Yüzümüzü de gösterdik.
La oha beş tane.
Arkadaşlar bir de biz yüzümüzü ta finalde gösterecektik. Bu aa, üçüncü videomuzda gösterdik.
<laughs> Oğlum dördüncü olduk. Alana bak bir de bir de.
<laughs> Ali konuşmayı unuttu. <laughs> Konuş artık. <laughs>
Lan bunun iyice konuşması yüksek. Merhaba diyorlar.
Merhaba.
<laughs>
<laughs> Konuşmayı unuttu dediğin adam. Merhaba. <laughs>
Allisi olanlar videoya abone olsun.
Dedin.
Ee, Şelisi olanlar da beğensin.
Ailesi olanlar mı? Amberi mi? Ne dedin oğlum?
Oğlum Ali Ali.
<laughs> Ali ne oğlum? <laughs> Ali.
Oğlum en son gelen karakter.
<laughs>
Ali. Şimdi ya kaynar.
Benim kaç yazar biliyor?
Yükleri ortadan alacağım ben.
Sen hadi birazcık kasalım.
Ben bu maçtan sonra El Primo alacağım. Lan Mac.
Bir de bu karakteri kasacağım diyor. Yalancı sahtekar.
E sen de finalde gözümüzü göster yüzümüzü göstereceğiz dedim.
E sen de öyle dedin.
İkinci videomuzdayız.
üç lan üç.
E tamam üç iki.
<laughs> Çok şey fark ediyor.
Çok şey fark ediyor.
Sessizlik çöktü ya. Ayol.
Hadi bir dakika konuşmayacağız.
Hallettim move it move it.
<laughs> Bir dakika, ne oldu nereden bileceğim? Ananı satıyor.
Uy derine bak sen. Kafalarının üstüne uçarım böyle.
Aa ya, yine dördüncü olacağız. Yine dördüncü olacağız biliyor musun?
Niye?
Hadi ölmem mi lay?
Ender karakter, destansı karakter.
The Poco öldür. <laughs> Ay, hayır bir saniye.
Ay!
Lan vallahi bir saniye kaldı.
Vallahi gördüm ben de.
Vallahi gördün sen de.
Vallahi gördüm.
Vallahi gördün. Lan ben ne olmuşum öyle?
Ben el
Aa şilop. Şilop, şilop. Aa şilop. Aa şilop.
Abi tuvaletim geldi, çıkar mısın? Hatta osururum.
Osurum gel çıkar mısın diyor ya. Git tuvalete yap anasını. Anasının gözü. Ne? G Ö T Ü dedi. Arkadaşlar.
Ortadan yukarı. La.
Flo flo flo.
Yiyorsa yanımdan yol gel lan beni.
Of. Anam tanrım dedim.
Spike seni öldürürüm bak. Spike.
O sırada Spike gidiyor, ben öyle yaşıyorum.
<laughs> Yo artık yaşamıyorum.
O nasıl bir şey öyle? <laughs>
Artık yaşamıyorum.
Ama adam nereye kayboldu ya?
Ben ortayı kaptım abi. Ortayı kaptırma.
Ortaya kaptırmadım. Ben gebereceğim galiba. Bak oha! Gördün mü?
Ne oldu?
<laughs> Şu var ya şu.
Hı.
Benim adamı öldürdü. Bir de adamın canı fulldü. Benim canım bir bıraktı çocuk. Gitti çocuk benim intikamımı. İşte ooo hesaplaşma.
Ha gördüm senin adamını. Adam suda bile, senin çocuğun bile suda yüzüyor, ben bilemiyorum <laughs> suyu yüzmeyi.
Aa adam burada. Ne var la burada? Poco mu?
Poco.
Poco yok oğlum, Poco sıçar. Poco tuvalettedir. <laughs>
Poco emziyle dolaşıyor şu an.
Yok baba. Aha alan öldü salak.
Mal.
Ölmemiş de. Aha, aha geberdi mal. Aha alan öldü mal.
Mal. Mal.
Sın sen adam. <laughs>
Adam kesin intihar edecek alana.
Oğlum Max. Baba baba. Bak şimdi alan ölecek salak. <laughs>
Ben alan mıyım?
Sen adamsın. Sın sen adam demiştim. Nasi.
Uy destansı.
Ale distans çıktı. Efsane. Çok yaptım lan gülün diye. Çok güldünüz değil mi? <laughs> Disparende.
Size destans verin.
Ne diyorsun oğlum?
Merhaba.
Merhaba. O bin şeyi verdi. Ha on elmas. Oo, elli bir elmasım oldu.
Lan ben daha Colt'la oyun oynamamışım.
Arkadaşlar.
Üç tane. Vallahi hiç Colt'la oynamamışım. Sıfır kupayım. Üç tane kostüm var anasını.
Arkadaşlar ismini neden Bay Eray diye sorarsanız ben böyle sağ bir tane arkadaşım kuzenine takasıydım yani. Onun ismi Eray'dı.
Oy.
Başlayan polis mi çağırayım?
Polis çağır kanka bu.
Alo yüz on iki. yüz on iki miydi lan?
<laughs> beş yüz elli dört.
<laughs> beş yüz elli dört alo.
yüz elli beş.
Alo. sıfır beş kırk bir sıfır dört hazır. Ana numaramı vermedim. Şaka yaptım, benim numaram değil. Şimdi kafadan size bir numara sallayacağım. sıfır beş yüz elli iki doksan yedi on beş yetmiş üç doksan sekiz. Çok çok gerçekçi bir numara biliyor musunuz? Öyle bir numara var mı onu bile bilmiyorum. Gerçi öyle bir numara yoktur.
Onlar anca Amerika'dadır. <laughs>
bir sekiz dokuz yedi. Japonya'da şöyle mi okunuyor?
Ben ortaya da kapıyorum abi ortaya.
İngiliz, İngil, in, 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 İngiltere'de şöyle mi okunuyor?
Diyeceğim ortada make var anasını.
sıfır bir doksan yedi. Şöyle onlar teker teker okunuyor. bir, beş, on beş, seksen iki. <laughs> Orada öyle okunuyor.
seksen üç seksen dört.
Ama sadece birli. Sadece tek rakamlar okunuyor. Oğlum adamlar üç kişi hiç birbirlerini öldürmüyorlar ya.
Ya. <laughs>
Hangi, hanginiz takımsınız la? Şu Make'le Dynamike takımı bak.
Gelin lan buraya.
Dynamike gebereceksin ha. Aha biz geberdik.
Dynamike bize bomba attı mülayim.
Benim canım bin yedi yüz seksen iki bir.
Bombacı mülayim.
Lan ben Leon'a geberdim.
Dördüncü olduk. İyi mi yaptık?
Kötü yaptım.
Değil mi?
Evet. Kademe üç yüz yirmi yediye düştü.
Ben karakteri değiştireceğim mi? Arkadaşlar hangi karakter alayım hemen yorumlara yazın.
Aklaktık bonik bonik. Aklaktık bonik bonik. Oğlum ben bunu bayağı kastım.
Ha, birisi Daryl demiş.
Bu elden sonra videoyu kapatalım bence hadi.
Diğeri Vaz demiş. O biti biti. Ne?
Bir el daha oynayalım sonra videoyu kapatalım bence.
Yok ya çok kısa oldu video.
on yedi dakika. <laughs>
Abartma, yirmi yapalım şimdi biz.
Zaten bize